Tamam tamam. Sakin olun. Kendisi yeğenim olur. Oturun bakayım yerlerinize. Ha.
Ya Duman, kim bunlar? Ne yapıyorsunuz?
Konsey toplantısı.
Ne konseyi ya?
Kediler konseyi.
Ya saçmalama, yok öyle bir şey. Ya o benim uydurduğum asılsız saçma bir dedikodu.
Tabii tabii. Polis sorarsa aynen böyle diyeceksin. Hadi bakalım.
Ya tamam o zaman. Ben sizin muhabbetinizi bölmeyeyim. Ya Selda hala neredesin?
Evet, nerede kalmıştık?
Selda hala! Selda hala! Kalk, uyumanın sırası değil, konuşmamız lazım. Kalk!
Konuşalım canım.
Deli Ferit.
Deli Ferit ya.
Selda halam nerede?
Buradayım Ayşegül, buradayım. Oh.
Selda hala, bu ne elindeki?
Gazetede ufacık bir boş köşe bulunca ben de oraya büyük keman virtüözü Selda isterse erkeğimin ayağını bile yıkarım dedi diye yazdım.
Kestirdir kadın. Ya gıy gıy keman çalacağına oturup biraz sihir çalışsaydın, o zaman benim gazetemde yazdığınız dedikoduların burada gerçek olacağını bilirdi.
Aa. Ya Ayşegül ne olur kurtar beni bu adamdan.
Canım benim. İyi de Selda hala ne yapacağız ki?
Kurtar beni ne olur. Aslında bunu yapabilecek bir tek kişi var. Ama şu anda 44 numara ayaklarını 39 numara ayakkabıya sığdırmaya çalışıyor.
Melda hala, ben onu bulayım.
Kız, saat 8'de 3. şifreyi bulamazsan elveda sihirli güçler. Hadi bakalım, görelim marifetini.
Aa. Ayşegül başardı bu işi. Ayşegül başardı. Git kendine ayağını yıkatacak başka birini bul Ferit.
Selda, sen o haberi dedikodu diye yazmadın. Sen aslında yüreğinin ta derinliklerinden geçenleri yazdın. Biz birbirimiz için her şeyi yaparız Selda. Aşkımızı inkar edemezsin. Yeri gelir sen benim ayaklarımı yıkarsın. Yeri gelir ben sana ayaklarımı yıkatırım canım.
Ah, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Ay,
Biraz yanınıza takılabilir miyim? Aşağıda arazi paylaşımı konusunda ufak bir anlaşmazlık yaşandı da.
Ne?
Koru beni Selda.
Ne oldu? Ah canım, ne oldu sana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.